Bizim için çok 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 önemli olan şey aramızdaki ilişkilerin türüdür. Ben buna çıkar ilişkisi değil, antlaşma ilişkisi diyorum. Bu ne anlama geliyor? Çıkar ilişkisi. Bu kiliseye geliyorum çünkü müziği hoşuma gidiyor. Pastör güzel vaaz veriyor. Ama yarın bir gün güzel bir müzik olmazsa giderim. Kutsal kitap bize asla çıkar ilişkileri değil, antlaşma ilişkileri kurmamızı söyler. Bu yüzden başka bir kiliseden geliyorsan istediğin kadar zaman alabilirsin. Bizim kilisemizin üyesi olmak zorunda değilsin. Önce aramıza katılırsın, bizi tanırsın, doktrinlerimizi öğrenirsin. Sonra karar verirsin. Ben buna bir nişanlılık ilişkisi diyorum. Sanki nişanlıymışız gibi. Biliyor musun, birisiyle evlenmeden önce o kişiyi iyi tanıman gerekir. Bu yüzden bizi, insanları, yapıyı ve istediğin her şeyi iyice tanımak için kendine zaman ayır. Ama bizimle olmaya karar verdiğin gün, iyi günde de kötü günde de bizimle ol. Herhangi bir sorun olursa sadece bir sorun var demek yerine gel ve bu sorunu bize anlat. Böylece çözümden başlayabiliriz. Bana sadece ışık bozuldu demen yetmez. Bana sadece pastore ışık bozuldu demen yeterli. Ama ben başka bir ışık getirdim, onu değiştirdim dersen işte o zaman olur. Yani kesinlikle çözümden başlanır. Ne olursa olsun iyi günde de kötü günde de bizimle ol, bizimle koş, bizim için dua et. Düşünsene, bugün seni etkiliyorum, yarın delirdim diyelim, ne yapacaksın? Gider misin? Hayır, ben isterim ki, çünkü aramızda bir antlaşma ilişkisi var. İster sen delir ister ben, ki umarım ikimiz de delirmeyiz. Ama diğeri mücadele edebilsin, dua edebilsin, inanabilsin. Tıpkı insanın kendi ailesinden boşanmadığı gibi. Baban ve annen ister hoşuna gitsin ister gitmesin senin ailen ve o ilişkinin iyi gitmesi için mücadele edersin. İşte aramızda sahip olmak istediğimiz ilişki türü bu. Yani sorunlar, tartışmalar, gönül kırıklıkları olduğunda önemli değil. Her zaman bunu nazikçe söyleyebiliriz. Ben de pastörünüz olarak bana da söyleyebilirsiniz. Eğer sizi incitirsem yanınızdan geçerken üzgünüm ama incindim diyebilirsiniz. Benim de senden özür dileme fırsatım olur ama bu sadece pastör olduğum için değil, herkes için geçerli. Birbirimize karşı şeffaf olup kalplerimizi açmayı bilerek, yüzleşip gerçeği birbirimize söyleyerek. Yani ilişki, lütfen gerçek ilişkiler olsun. Eğer bizimle kalmaya karar verirsen kendine zaman tanı ama bizimle olduğunda tam anlamıyla bizimle ol, yarım yamalak değil. Kilisemizde fark edeceğin diğer önemli bir şey de biraz daha modern olmamız. Bazı şeyleri değiştirdik. Barış demiyoruz, başörtüsü kullanmıyoruz, birbirimize kardeş demiyoruz. Tabii ki kardeş olduğumuza inanıyoruz. Ama ben de öz kız kardeşime kardeşim demiyorum, ismiyle hitap ediyorum ve bu yüzden birbirimize isimlerimizle hitap edebiliriz. Belki göreceksin, bilmiyorum, siyah bir duvar var, ışıklar var. Evet, bunlar sadece dışsal şeyler. Biraz da günümüzde bazı şeyleri söylemenin artık arkaik olduğu bir dönemde tarzı yenilemek için yapılan şeyler değil mi?
Aynı şekilde ibadet kelimesini de kullanmıyoruz, biz ona gospel diyoruz. Neden ona ibadet diyoruz? Çünkü bilmeyen insanlar var, kulağa gizli bir şeymiş gibi geliyor. Gospel, İncil demek, hoş, eğlenceli bir kelime ama aslında hala Tanrı'ya kesinlikle ibadet etmekten, onu yüceltmekten, kutsamaktan, şarkı söylemekten vesaire bahsediyoruz. Bu kesinlikle şunu değiştirmez. Yani bilmiyorum, belki saçları renkli birini göreceksin ama önemli olan bu değil. Önemli olan ölçülü olmamız ve kutsal olmamızdır. Biz kesinlikle dürüst, kutsal, ciddi bir yaşama, İncil'in olması gerektiği gibi yaşanmasına ve Tanrı'nın bize verdiği Tanrı sözü ilkelerine sıkı sıkıya bağlı kalmaya inanıyoruz, tamam mı? Bu yüzden örneğin İncil'in söylediği her şeye inanıyoruz. Evlenmemiz ve cinsel ilişkiye sadece evlilikten sonra girmemiz gerektiğine inanıyoruz, öncesinde değil. Bu konuda ciddiyiz, aile konusunda ciddiyiz, nişanlılıkta ciddiyiz, kiliseyle ilişkilerde ciddiyiz. Bunların hepsi önemlidir. Genellikle biz pastörlere pastör diye hitap ederiz. Biliyorum bazıları şöyle diyebilir ama sadece Tanrı'ya pastör denir, başkasına denmez. Bakın, Hristiyan kilisesinde başlangıçta hemen pastör olarak adlandırılmıyorlardı ama tarih de bunu açıklar. Hatta Petrus da söylüyor, değil mi? Pastörlerin önderler olduğundan bahsediyor. Ayrıca İncil'de baba diye de hitap etmeyin diyor, öyle değil mi? O zaman babana da baba deme eğer bu doktrine inanıyorsan. Her neyse, bunlar bizim kilisemizin gelenekleri. Biz pastörleri onurlandırmak için tıpkı dışarıda doktora, başkana nasıl hitap ediliyorsa Tanrı'nın hizmetkarlarına da pastör diyoruz. Ve eğer bu kilisedeysen lütfen buna uyum sağlamanı rica ediyorum. Bunlar basit şeyler ama bu bizim aşırı ciddiyetimizi ve kutsal bir hayat yaşama konusundaki gayretimizi asla azaltmaz.